Herkese merhaba arkadaşlar. Kunduz sorularla tekrar karşınızdayım. Kunduz'dan bir sorumuz var. Diyor ki x kare eksi 12x artı m eksi 5 eşittir 0 denkleminin kökleri x1 ve x2'dir. Kökleri arasında x2 eşittir x1'in karesi bağıntısı bulunduğuna göre m'in alabileceği kaç farklı değerlerin toplamı kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar ben köklerde şöyle bir bilgi biliyorum. Diyorum ki kökler toplamını yazabiliyorum. X1 artı x2 yazabilirim. X1 ile x2'nin toplamı eksi b bölü a'dan gelirdi. Bu kural. Peki benim eksi b bölü a dediğim ifade nedir? B x'in önünde katsayı eksi 12. Kuraldaki eksi de var. Artı 12 yapar. A dediğim x karenin katsayısı yani 1. Demek ki burası 12 gelecek. Şimdi x1 artı x2 12'ye eşit. Bana diyor ki soruda x2 x1'in karesine eşit. O zaman onu yazalım. X1 artı x1'in karesi 12'ye eşit oldu. Diyorum ki şu denklemde 12'yi karşıya atarsam x1'in karesi artı x eksi 12 eşittir 0 oldu. Sonra geldim. Diyorum ki ben bunu 4'e 3 diye ayırayım. X1'e x1 diye ayırdım. Toplamları artı 1'i çarpımları eksiği verebilmesi için 3'ün önüne eksi koydum. Yazarken yan yana yazıyordum. Yani x1 artı 4 ile x1 eksi 3'ün çarpımı 0 olacaktır. Sonra geldim ayrı ayrı 0'a eşitlediğimde x1 eksi 4, x1 3 oldu. Diyorum ki x1 eksi 4 iken şurada hemen yerine yazarsanız x1'in karesi x2'ye eşit olacak ya. Eksi 4'ün karesinden 16, 3'ün karesinden de 9 olarak geldi. Tamam. M'e nasıl ulaşabilirsiniz? M sabit terim. O da bana neyi verecek? Çarpımından gelebilir ancak. Çarpımından geliyorsa diyorum ki x1 çarpı x2'yi ben nasıl yazıyorum? C bölü a'ydı. C'si m eksi 5, a'sı 1 zaten. Ben x1 çarpı x2 eşittir m eksi 5 diyebilirmişim. Şimdi iki durum olduğu için ayrı ayrı düşüneceğim. Diyeceğim ki bir eksi 4 çarpı 16 m eksi 5 olabilir. Bir de 3 çarpı 9 m eksi 5 olabilir. Şimdi şurası eksi 64 eşittir m eksi 5. Eksi 5 artı 5 diye atarsam eksi 64 artı 5 olur. Şöyle yazayım. Eşittir m. Yani çıkartıyorum 14'ten 5 9, tabii ki de eksi 59. Eksi 59 bana m'i verdi. Burası 27 eşittir m eksi 5 geldi. Artı 5 diye attım karşı tarafa. 7, 5, 12, 32. M eşittir 32 olarak geldi. Bana alabileceği farklı değerlerin toplamını sormuştu. Hemen toplayalım. Eksi 59 ile artı 32'yi toplarsanız tabii ki de 1 eksi olduğu için çıkarttım. 7, 5'ten 3, 27 ama hangi 27? Eksi 27 olacaktır diyorum.